Kısıtlamalar çerçevesinde 31 şehre giriş çıkışlar yasak biliyorsunuz. Şehir değiştirmek isteyenlerin makul bir nedenle valiliğe başvurup izin alması gerekiyor. Kimseye de ayrıcalık tanınmıyor ama bunu da fırsata, rant kapısına çevirenler oldu ne yazık ki. Otogarlarda bazı firmalar sahte belge düzenleyip fazla ücret karşılığı yolculara bilet satıyor. Tabii yalancının mumu yatsıya kadar, foyaların ortaya çıkması uzun sürmedi.
Otogarda sahte seyahat belgesi pazarlığını DEHA ekibi adım adım görüntüledi. Yer 15 Temmuz Demokrasi Otogarı çıkışı. DEHA muhabiri sahte izin belgesi peşinde. Bu nedenle Ankara'ya gitmek isteyen bir yolcu rolünde. İlk pazarlık otobüste.
300 lira 350'ye gelir sana.
Niye bana 100 lira fazla kesiyorlar?
Sana belge yapacak.
Ha, bilet artı belge mi diyorsun?
Belge yapacak.
Tamam, halledeceğim diyorsun ha?
Hallederiz %90. Hani rica minnet ederiz. Ya gel hallederiz.
Pazarlık bilet ve belge üzerinden dönüyor. Tabii her şeyin bir fiyatı var.
Ya 250-300 civarı olur değil mi?
300 olur, 350 olur.
350'ye çıkmasın işte. Bir arkadaşım benim gitti. Konya'ya gitti o. Konya'ya 270'e gitti. Belge dahil.
Ya dandik belge ne belgesi ya. Pazartesi günü saat 12'de ara. Pazartesi bizim bir arkadaş gelecek. Hallederiz yani bir şekil.
Tamam.
Dur istesem bir daha arayayım yanında da.
Tamam.
Tekin abi. Ne yapıyorsun abi? Sen pazartesi günü geliyorsun değil mi abi İstanbul'a? Ya gelirsen bir tane bir bayan var. Bayanı da şey çıkaramamış. Onu da bir Ankara'ya götür ya. Neyse parasını verecek. Ya izin yok da ona bir şey yaparız. Sıkıntı yok ya. O, her türlü onu şey yapar ya. Onu bir götür ya.
İddiaya göre otobüs şoförü ertesi gün haber veririm diyerek DEHA muhabirini bu kez otogarda bir firmaya yönlendiriyor. Burası ikinci durak.
Yakalanmayız değil mi? Tamam.
DEHA muhabiri burada belgem yok, Ankara'ya gideceğim diyor. Firma yetkilisi bunun üzerine E-Devlet'ten SGK ve ikamet dökümü getirmesini söylüyor. İddiaya göre işi kılıfına uyduran görevli bileti uzatırken al bu belgeleri polis çevirirse gösterirsin diye de DEHA muhabirini sıkı sıkı tembihliyor. Üçüncü duraksa bir servis aracı. 20 kişilik beyaz minibüste DEHA muhabiri gibi seyahat izni olmayan 20 yolcu daha var.
Benim insanları rahatsız etmeyin. Ha, tamam. Bunları vereyim mi size?
İstikamet Ankara. En azından DEHA muhabiri dışında serviste olan herkes öyle sanıyor. Çünkü polis yakın takipte. Hareket halindeki servisin hemen peşinde. Elbette o minibüs Ankara'ya gidemiyor. Hatta İstanbul'dan bile çıkamıyor. Çünkü polis operasyon için düğmeye basıyor. Sahtekarların oyununu bozuyor.
Hasta mısın? Hasta değilim. Burada çocuklarım vardı. Ben onları görmeye geldim. Çocuklarımı gördüm. Adresime dönüyorum.
Sahte seyahat izni tezgahını düzenleyenlere 3150 lira ceza kesildi. Tabii minibüstekilere de. Başlatılan adli soruşturma sürüyor.